T R yedi yirmi dört'ten Yüksel Durgut'un Dijital Diktatörlük Çağı başlıklı yazısı. yirmi birinci yüzyıl diktatörleri palalarla değil, dijital kelepçelerle iktidarda kalıyor. Putin'in internet egemenliği naraları, Erdoğan'ın Twitter'ı susturan yasaları, Kim Jong-un'un ülkeyi dijital bir mezara çeviren firewall'ları. Hepsi aynı gerçeğin işareti. İnternet kontrolü modern diktatörlüğün olmazsa olmazı. Artık muhalifleri zindana atmak yetmiyor, tüm toplumu sanal bir hapishaneye kilitlemek gerekiyor. Rusya'da iki bin yirmi dörtte yürürlüğe giren V P N yasakları Putin'in dijital diktatörlük projesinin son halkası. İnternet trafiğini devlet kontrolündeki sunuculara yönlendiren sistem her bir veri paketini K G B-vari bir titizlikle tarıyor. Muhalif medya siteleri erişime kapatılıyor, sosyal medya devlet onaylı içerikle dolduruluyor. Peki ya Rus halkı? Onlar Putin'in alternatif gerçeklik tuzağına düşürülüyor. Sansür yalan haberleri değil, gerçekleri öldürüyor. Türkiye'de iki bin on üç Gezi direnişinde Twitter'ın susturulması dijital diktatörlüğün ilk adımıydı. iki bin yirmi dörtte geldiğimiz noktaysa korkunç. Dezenformasyon yasasıyla devlet her eleştiriyi yalan haber diye yasaklayabiliyor. İnternet kesintileri olağan hale geldi. Wikipedia'ya erişim bile ulusal güvenlik meselesi. Erdoğan'ın rejimi dijital alanı bir propaganda mabedine çevirdi. Muhalif sesler susturulurken iktidarın naraları algoritmalarla pompalanıyor. Kuzey Kore dijital diktatörlüğün ütopik örneği. Halkın yalnızca yüzde biri interneti devlet onaylı içerikle sınırlı şekilde kullanabiliyor. Geri kalanı Kwangmyong adlı yerel ağda liderin zaferlerini izleyerek yaşıyor. Burada değil muhalif bir tweet atmak, V P N indirmek bile idam sebebi. Kim'in rejimi gösteriyor ki dijital diktatörlük halkı sadece fiziksel değil, zihinsel bir izolasyonla da esir alıyor. Bu rejimler sadece kendi halklarını değil, tüm dünyayı tehdit ediyor. Rusya'nın Avrupa'ya yönelik siber saldırıları, Türkiye'nin mülteci krizini dijital manipülasyonla yönetmesi, Çin'in TikTok üzerinden küresel algıyı şekillendirmesi. Dijital diktatörlük artık sınır tanımıyor. Batı'da bile aşırı sağ partiler bu otoriter taktikleri örnek alıyor. Macron'un acil durum internet kısıtlamaları, İngiltere'nin online izleme yasaları. Demokrasiler güvenlik bahanesiyle özgürlükleri çiğniyor. Dijital diktatörlüklerde gazeteciler devlet düşmanı ilan ediliyor. Rusya'da Navalny'nin takipçileri aşırılıkçı diye hapse atılırken Türkiye'de muhabirler dezenformasyon suçlamasıyla tutuklanıyor. Ancak gerçek şu, V P N'ler, şifreli mesajlaşma uygulamaları, dark web, tüm bu araçlar dijital direnişin silahları haline geldi. Hong Kong'daki gençlerin Telegram'da örgütlenmesi, İran'daki kadınların TikTok'ta isyanı. Diktatörler ne kadar sansürlerse muhalefet o kadar yaratıcı oluyor.
Dijital diktatörlük insanlığa karşı açılmış bir savaş. Putin, Erdoğan, Kim ve diğerleri veri akışını kontrol ederek tarihin akışını değiştirmeye çalışıyor. Ancak unutulmasın, duvarlar, Çin Seddi bile dijital çağda işe yaramadı. Gerçek her zaman bir yol buluyor. Bugünkü mücadele sadece internet özgürlüğü değil, insan onurunun ta kendisi. Ya karanlığa teslim olacağız ya da dijital aydınlık için savaşacağız. Tercih bizim.